Herkese merhaba, ben Cemal Taner. Evet arkadaşlar, sizlere bu videoda Cisco Switch'te Ruijie Switch CLI'lerini karşılaştırmak istiyorum. Biraz kurcalayınca aslında ikisinin de sintaksının, söz diziminin aynı olduğunu gördüm. Şimdi bunu uygulayarak görelim. Yani temel bazı komutları sol tarafta Cisco Switch'in komut satırını görüyorsunuz. Sağ tarafta da Ruijie'yi görüyorsunuz. Ruijie zaten varsayılan da hostname olarak Ruijie olarak geliyor. Cisco'da ise Switch olarak geliyordu. Hemen şöyle enable yazalım ve Privilege Exec moda geçelim. Hemen sağ tarafa geçtim. Yine Ruijie Switch'te de Privilege Exec moda geçtim. Daha sonra global konfigürasyon moduna geçiyorum. Kısaca conf t yazabiliyorduk hatırlıyorsanız. Yine burada sağ tarafta Ruijie Switch'te global konfigürasyonu moduna geçtim. Bakın şu ana kadar aynı gidiyoruz. Hemen bir hostname verelim. Hostname önce Cisco'da verelim. Şöyle bir hostname'i de kısaca yazabiliyorduk aslında hatırlarsanız. Cisco dedim. Hostname'inden de anlamış olalım. Burada da hostname olarak ya da kısaca host olarak da yazabiliriz. Ne diyelim? Ruijie diyelim. <laughs> Hani biraz kendimize göre Türkçeleştirdik. Artık nasıl telaffuz ediliyor çok bilemiyorum ama Ruijie ya da Ruijie. Biz de Ruijie dedik. En azından soldakinin Cisco Switch, sağdakinin Ruijie Switch olduğunu yine görmüş olduk. Hostname de bakın hemen hemen aynı. Hemen hemen değil. Tıpkısının aynısı. Bir enable parolası verelim. Enable. Evet, önce Cisco'da verelim. Enable password diyoruz. Bunun tabi Type 7 ile encryption edildiğini ve güvenli olmadığını tekrar hatırlatmış olalım. Mesela buraya ne dedik? Cisco dedik parola olarak. Evet, burada hemen enable parolası veriyoruz. Enable password ne diyelim? Küçük harflerle Ruijie diyelim. Yani nasıl yazılıyordu? Ruijie. Tamam. İsterseniz buradan çıkış yapıp enable parolasını deneyebiliriz. Şöyle bir disable yapalım. Daha sonra tekrar enable yazalım. Parolamız neydi? Cisco'ydu. Evet, buradan da bir exit yapalım. Buradan da bir disable yapalım. Buradan tekrar enable yapalım. Parolamız küçük harflerle Ruijie'ydi. Evet, gördüğünüz gibi enable parolamız da çalışıyor. Hemen bir line console 0 diyelim. Önce Cisco'da diyeceğiz. Konsol yapılandırması için line console. Tabii önce konfigürasyon moduna girmemiz lazım. Nasıl konfigüre edeceğiz, değil mi? Line console 0 dedik. Password Cisco dedik. Login dedik. Biz her yer Trabzon deyip her yere Cisco <laughs> parolasını veriyoruz. Evet, buradan da yine konfigürasyon moduna geçtik. Daha sonra line console 0 dedik. Password yine Ruijie dedik.
Login dedik. Evet. Buradan çıkalım. Çıkmadan isterseniz line VT'ye de geçebiliyorduk ama olsun. Çıkıp buradan line VT'ye 04 diyelim. VT hattın yapılandırması yapalım. Password Cisco dedik. Login dedik. Sağ tarafa gelelim. Buradan da yine line VT'ye 04 dedik. Line VT'ye 04. Password Ruijie dedik. Login dedik. Evet. Buraya kadar <laughs> bir fark göremedim. Siz gördüyseniz bilmiyorum. Evet. VT hattını da yapılandırdık. Buradan yine şöyle çıkalım. Config'den yine devam edelim. Sol taraftan Cisco'dan devam ediyorum. Ne yapalım? VLAN Interface VLAN 1 diyerek Switch Virtual Interface yapılandıralım. Interface VLAN 1 dedim. IP adres 192 168 1.10 255 255 255 0 0 no shut no shutdown dedik. Evet, gelelim Ruijie'ye. Interface VLAN 1 IP adres 192 168 2.10 255 255 255 0 no shutdown. Evet. Burada no shutdown çalışmadı arkadaşlar. Burada demek ki bir fark var. Interface VLAN oluşturunca etkinleşiyor da olabilir. Bunu show komutlarıyla bakabiliriz biraz sonra. Tabi herhangi bir kablo takılmadığı için de, yani bir switch virtual interface oluşturduğunuz zaman yapmanız gereken şeylerden biri nedir? Herhangi bir porta fark etmez, kablo takmaktır. Aktif tabi olması lazım. Portun diğer ucunun da bir yere takılı olması lazım. Bunu tekrar hatırlatmış olalım. Şuradan kullanabileceğimiz komutları yine soru işaretiyle görebiliyoruz. Config interface VLAN. Burada bakın sadece konfigürasyon modu değişik Ruijie'de. Interface VLAN konfigürasyon modundasın diyor. Burada da yine kullanabileceğimiz komutları görüyoruz. Şu an bir kablo takmadığım için dediğim gibi aktif olup olmadığını göremedim. Bunu daha sonraki denemelerimizde gösterelim. Bir de VLAN oluşturalım. Eğitimlerin her zaman böyle başında gelen sorulardan biridir. Hocam bu şeyleri, satırları nasıl siliyoruz diye <laughs> hemen onu da şöyle göstermiş olayım. Hani komut satırında clear ya da cls diye bir komut vardır biliyorsunuz. Yani işte Linux terminal satırında clear dersiniz ya da Windows komut satırında, DOS komut satırında cls dersiniz. Burada böyle bir komut yok arkadaşlar. Şöyle temizliyoruz ekranı. Basıyoruz basıyoruz <laughs> Enter'a. Bakın ekran temizlenmiş oldu. Sağ tarafta da yapalım. Burası tabii prompt aşağı kaymış oldu ama neyse, biraz artık bu kadar da olsun. Şimdi sol tarafta VLAN oluşturuyorum. VLAN 10 dedim.
Name BT bilişim teknolojileri dedim. Çıktım. Ondan sonra sağ tarafta Ruijie'ye geliyorum. VLAN 10 diyorum. Name, evet. Doğru yazamadım. Tekrar bakayım. Name bilişim teknolojileri dedim. Evet, şuradan end'le çıkalım. Tekrar PVC exam'da dönelim. Buradan da yine end diye de Ctrl Z ile çıkabiliyorduk. Show arkadaşlar, birkaç komut göstereyim. Show running config diyoruz. Show running config komutu burada şu anki yaptığım konfigürasyonu gösteriyor. Hostname vermiştim. Enable parolası bakın burada kabak gibi gözüküyor. Bunu yine Service Password Encryption'da biraz sonra encryption edelim. Interface VLAN 1 dedik. Konsol parolası ve VTP parolasını burada görebiliyoruz. Show running config diyorum yine Ruijie Switch'te de. Yine burada da görebiliyorum. Siz tabii Cisco'nun ve Ruijie'nin kendine özgü protokolleri de var. NFPP mesela Ruijie'ye özel bir protokol. Bunları ileride bahsederiz. Yine enable parolasının bakın burada kabak gibi göründüğünü görüyorsunuz. Farklı olarak işte VLAN yapısı burada görünüyor. Burada show VLAN komutlarıyla görebiliyorduk Cisco'da. Yine buradan şöyle devam edebiliriz. Gördüğünüz gibi show IP interface brief diyoruz. VLAN 1'e atadığımız arkadaşlar burada IP adresi gözündü. Protokolden dediğim gibi bir kablo takmadığımız için show IP interface brief diyoruz. Yine bakın aynı komut. Evet, burada IP adresi primary atadığımız 10 nokta şey 2.10/24 burada yine gördük. Burada yalnız şöyle büyüteyim biraz ekranı. Status ve protokol down. Evet, bunu aktifleştirme. Bu kablo dediğim gibi ya da başka bir komut da olabilir. Şu an bunu diğer videolarda bakalım. Yani VLAN oluşturmada, VLAN interface IP adresi vermede, VT yapılandırmasında, hostname vermede, enable parolası vermede hemen hemen bakın hiçbir fark yok. Arada tabi spanning tree yapılandırmasında, LLDP yapılandırmasında farklar olabilir. Onları ilerideki videolarda görmüş olacağız. Yani bir Cisco switch'te bir Ruijie switch'i bağlayıp bir Ether channel yapılandıracağız. Tabi burada kullanacağımız protokol LLDP olacak. Evet. Bir de ne yapmıştık? Konfigürasyon moduna girip Service Password Encryption etkinleştireceğiz demiştik. Hemen gelelim. Service Password Encryption etkinleştirdik. Şeyde de yapalım bunu. Ruijie'de de yapalım. Service Password Encryption ikisini de etkinleştirdik. Bu ne yapıyordu? Type 7 ile encryption edilen Type 7 ile encryption yapıyordu. Yoksa diğer şeyler videonun başında da söylemiştik. Type 7 encryption etmediğimizde, yani enable password verdiğimizde, oradaki cümleyi tekrar düzeltmiş olayım. Enable password verdiğinizde ya da line VT'ye ya da konsol hattına bir parola tanımladığınızda show running config'inde Show running config çıktısında bu açıkça görünüyordu. Biz Service Password Encryption'da bunu Type 7 Encryption ediyorduk ama bu da hiçbir güvenli değil, hiç güvenli bir protokol değildi. Google'da Cisco Type 7 Decryption ya da Decrypt diye aratırsanız birçok sitede kopyala yapıştır. Burada biraz sonra göreceğiniz encryption edilmiş parolayı çözebilirsiniz. İşte Enable Password 7 diyor. Buradan bunu alıp ne yapabiliriz? Çözebiliriz. Yine burada da bakın çözebiliriz. Hemen burada da show running config diyelim. Burada da bunu çözebiliriz. Evet, gelmişken gösterelim. Onu da Cisco Type 7 Password Decrypt diye Google'da aratın. Çıkan herhangi bir sitede tıklayın arkadaşlar. Buradan şöyle alın. Mesela bu encryption zaten hepsi <laughs> Cisco'ydu. Forever Cisco ya da Ruijie, artık hangisini kullanacaksanız. Buradan crack password dediğinizde görebiliyorsunuz. Hemen buradan Ruijie'ye geçelim. Ruijie'de de bakın bu şekildeydi. Ama bakalım Ruijie'dekini kırabilecek miyiz? Hemen şuraya geliyorum. Crack password diyorum. Evet, Ruijie'nin çıktısını kıramadık. Ama tabii Ruijie kendine özgü farklı bir encryption kullanıyor olabilir. Onu da araştırmak lazım. Şimdi böyle birden daldık. Cisco'yu kırdık. Ruijie'yi kıramadık. Evet, onu kıranlar da şu an videoda bahsettiğim konularda yanlış, doğru ya da katkıda bulunmak istediğiniz şeyler varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Yine paylaştığım sosyal medya ortamlarında yorum olarak yazabilirsiniz. Diğer Ruijie videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.